Anla. Anla.
Orada oğlum attım.
İki atmışsın oğlum.
I got
İkinin yanına üç de
Ha tamam.
supplies.
attım.
Please recall me. Got it.
Adam var.
Nerede? Çatıda gördüm.
Çağırmış adamını.
Canı yok Meriç.
Kanka onu yumruklasana.
İkisinin de hiç canı yok.
Onu yumruklasana.
Oynadım ben. İkisinin de hiç canı yok.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Dur bekle yumruk hocam.
Oğlum.
Kanka yumruklasana. Yumrukla yumrukla.
Korktum lan. Adam hiç görünmüyordu. Biri daha geldi. Korktum lan. <laughs> Adam orada merdivende ayrı. Aa, hayırlı olsun. Kaldırmaya gidiyordum bizimkini. Geldi kal aşağı iniyor. Sık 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 sık. Geldi lan, geldi geldi geldi. Burada burada burada.
Marked a location.
Kaldırmaya geçti. Kaldırmanın yanındaki sandığın dibinde.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Niyaz beklemeden kaldır çünkü biri gelebilir her an. Az önceki gibi.
Thanks.
Adam var, adam var, adam var. Çağırma kulesinin orada geliyorlar aşağı doğru.
Nerede?
Bekle. Bekleyin, gözükmeyin, gözükmeyin geliyorlar. Gözükmeyin geliyorlar. Bekle orada.
Yattı oraya onlar.
Geliyor, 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 geliyor.
Marked a location.
Geliyor, bekle.
Aş gördü oğlum onlar bizi. Onlar da bizi bekliyor. Ben birine sıkacağım, bekleyin tamam mı? Bir, iki, üç. İkisini de ben mi aldım lan?
dört asist, asist diyor bak. dört asist.
Yalnız onların ikisi bayıldığına göre orada daha bunları kaldıran adam var.
Aldım onu. Burada.
Watch out!
Oyna, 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 oyna. Oyna.
Oğlum biri sıkıyor bana lan.
Oyna.
Sağımızdan sıkıyorlar ya. Sağ taraftan.
Ya sıfır ikili ya V S S.
Help! Awesome.
Benim buradaki leş önümde.
Watch out!
Oyna bana. Burada, burada, burada.
Sakin. Ya sen öldün mü lan? İçeri girme, bekle.
Yaş. Yaşıyorum herhalde la ben.
Yaşıyorsun sen de.
Geldi, geldi, oynadı önümde.
Watch out!
Arkada da biri oynuyor. Bu baygındı. İçeriden ayak sesi geliyor.
Aynen ben bayıldım.
Oğlum bu adam siz içeride vurdunuz. Dışarıya düştü lan. Bu adam içeride vurdunuz siz. Adam dışarı düştü ha. <clears throat>
Watch out!
Adam düştü oraya.
Awesome.
Niyazi yine ondan duman muman çıkıyor ha.
Help!
Lan lan lan. La bitiriyor bitiriyor bitiriyor. La. Sıksana kanka şu an.
Görünmüyor kanka şu an adam. Üstümde.
Bitir onu ya. Türk. Türk yemin ediyorum. Allah çarpsın kolun koptu herhalde, ben öyle gördüm biraz.
Drop'un orada da adam var.
Help! Watch out!
Kim bayıldı lan? Kanka gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Yok yok fazla önemi yok zaten.
Solumuzda adam var kanka, bu tarafa geç. Gel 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 gel. Bu tarafa gelmen lazım. Orada hala görür.
Kolu uçmuş, kolu onun. Kolu uçmuş.
Bana düştü diyor.
Bak hele solundaki evde solundaki evde ikinci katta adam olması lazım.
I need consumables. Marked a location.
Aa yanlış atladım.
Lan çağırma kuleleri hala açık. Çağırma kuleleri aç, açık ya kız. Abla beni kurtarsana.
Awesome.
Gideceğim Niyaz şimdi oraya. Şimdi orası kaldı.
Ha şimdi kapanacak.
Tamam da ne yapayım şimdi? Anca. Bak leş sayımı görüyor musun mu? Önümüze sis atmamız lazım. Öleceğiz.
Help!
Ananı avradını ne oluyor lan? Bir anda kaç kişi çıktı lan önüne MERİÇ? Geliyor geliyor sana doğru geliyor. üç dört kişi varlar.
Watch out!
Git git oyna.
Bunların hepsi öldü. Leş sayma şimdi bak.
Benim kitim yok ya.
Help!
Aa burada adam var. Evin çatısında.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Dön.
İnmiş aşağı. Aşağıdaydı MERİÇ.
Awesome.
Nasıl isabet etti lan o? Aha geliyor bak.
Adama helal olsun.
Awesome.
Tek o adam kaldı. Kitim olsaydı gittiydim çoktan o adama.
Çatıda, tepede tepede.
Adil ya. Bak kitim olsaydı hem cana bakıyorum hem ona bakıyorum. Kötü oldu be. Evet arkadaşlar. Yine ben tabi video içerisinde konuşmayı unutup hiçbir şey söylemeyip bir video çekmiş oldum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Video ile alakalı bir yorum atarsanız iyi olur. Ne bileyim bir bakın ya. Çok izlenme sayısına bakıyorum. Hiç alakasız takipçilerle izlenmeler vesaire alakası bir, hani her takipte şey her izlenmedeki e, kişi sayısına göre yeni kişiler takip ettikçe bir yükseliriz. Yani çok rahat. Şu an çoktan bin kişi olmuş olmamız gerekiyordu. Olamıyoruz bir türlü. Niye? Çünkü video izleyip öyle geçiliyor. Ne bileyim kısa bir yerini bile izlese geçiyor gidiyor büyük ihtimalle. Yani biraz destek olmak adına bir abone olunursa iyi olur. Ücretsiz zaten abone olmak yani. Görüşürüz.